Geldiniz. Öncelikle bugün 14 Mayıs'ta erken seçim olacağını duyurarak videoya başlamak istiyorum. Çünkü Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan bugün yapmış olduğu açıklamada 14 Mayıs'ta erken seçimin olacağını belirtti. Aslında bizler için sürpriz olmadı. Eğer gündemi takip ediyorsanız ki ben ve benim izleyicilerimin gündemi takip ettiğine eminim. Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu açıklamalarda Mayıs ayında bir erken seçim olabilir kulis bilgileri olduğu için biz 14 Mayıs'ta erken seçim olmasını 5 Mayıs 10 Mayıs gibi bekliyorduk ve bizi şaşırtmadı. Şimdi hemen hızlı bir şekilde altın yorumlarıyla devam etmek istiyorum. Altında bir toparlanma durumu var. Özellikle altın yatırımcıları çok çok uzun süre beklediler. Sizi hemen 2020 yılına götürmek istiyorum. 2020 yılında altın, ons altın zirvelerini gördüğünde 2030-2050 dolar gibi seviyeleri gördüğünde herkes 2500-3000 dolar olacağını tartışıyordu ve ben bu seviyelerin gerçekçi olmadığını, bu seviyelerin görülmeyeceğini söylemiştim. Şimdi ne diyorum? Peki son işte 3 aydır 4 aydır altınla ilgili olumlu şeyler söylüyorum. Eğer beni takip ediyorsanız bu kanalda 980 lirayken gram altın, ki dolar hiç kıpırdamadı biliyorsunuz zaten. 1150-1200 arasında bir gram altında hedef fiyatım olduğunu defalarca size izah etmiştim. Kısa videolarda da uzun videolarda da. Şimdi Amerikan dolarının da bir enflasyonu var. Herkesin atladığı nokta burası aslında. 2020 yılındaki zirveye baktığımızda tekrar aynı zirveyi görebilmemiz için şu son 3 yıllık enflasyonu aldığımız zaman dolar bazında, TL bazında değil bu arada, 2360 dolar gibi bir fiyat seviyesine geliyoruz. 2360 dolar, 2380 dolar fiyat seviyeleri ons altında bu yılın içerisinde, bu yılın ortası ya da bu yılın sonunda görebileceğimiz makul seviyeler. Evet, bu ons altın için rekor olacak, rekor görünümlü olacak ama gerçek şu ki yarın uyandığınızda ons altın 2100 dolar olsa 2020 yılındaki 2030 dolar seviyesi aslında daha güçlü, aslında daha değerliydi. Çünkü dünyada bu kadar çok dolar basılmamıştı. Dünyada bu kadar çok dolar ve euro yoktu. Aynı şekilde diğer bütün para birimleri için de geçerli. Para birimlerinin kendi enflasyonlarına baktığımızda altının artık bu yıl 2350 dolar olması aslında normal bir durum. Yani çok da abartılacak bir durum değil. Peki 3000 dolar olacak diyenler var. 3000 dolar olabilir mi? Sami Tekcan bize bunu söyle. Ben bu yıl içerisinde ons altının 3000 doları görebileceğine inanmıyorum. Ama 2400 dolar gibi bir hareket olabilir. Gram altın yatırımcıları için ise Dolar TL'den de gelecek olan bir güçlenme hareketi ki son 2 aydır bütün videolarımda boşta duran TL'nizi dolarda tutmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü son 6 aydır Dolar TL %5 sadece kazandı diye defalarca söyledim. Dolar TL tarafından da gelecek olan pozitif durumla birlikte gram altın yatırımcısının bu yıl yüzünün güleceğini düşünüyorum. Ha, bu enflasyon üstü mü olur? Biliyorsunuz TÜİK'in yapmış olduğu, açıkladığı enflasyona göre şu anda yıllık enflasyonumuz %64. Yani inanırsınız inanmazsınız o kişiyi bağlar ama çoğu insan inanmıyor. Bir de böyle bir durum var. Yıllık olarak gram altında bu yıl içerisinde konuşuyoruz. Minimum bir %70 değerlenme beklentisi var. Hem dolar hem ons altın kombinasyonuyla birlikte. En fazla gelen soru: kredi çekip altın alayım mı? Kredi çekip dolar alayım mı? Kritik bir dönemdeyiz. Normalde benim bunu bu videolarda söylemem yasak. Yatırım tavsiyesi de yapamam. Ya da size gidin kredi çekin, ihtiyaç kredisi çekin, dolar alın, ihtiyaç kredisi çekip altın alın demem yasak. Fakat kendi arkadaş çevremde yaptığım sohbetlerde yakın arkadaşlarıma şunu belirtiyorum ki kredi çekip bu altın aldığınızda, dolar aldığınızda ben bunu insanlara krediyi çekin, gidin tatilde parayı ezin demiyorum ya da saçma sapan harcamalar yapın değil. En kötü ihtimalle ne olabilir? Hadi en kötü ihtimalle altın %20, %25 değer kaybetti diyelim. Siz yine taksidinizi ihtiyacınız kadar olan altını satıp o taksidi ödeyebilirsiniz ki bu ihtimalin gerçekleşme ihtimali gerçekten çok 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 düşük bir ihtimal. Yani siz altın alacaksınız, kredi çekeceksiniz, yüklü miktarda bir altın alacaksınız ve altın sizin ödeme tarihleriniz başlarken çok ciddi düşecek. Bu çok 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 düşük bir ihtimal. Yapılabilir bir şey mi? Evet. Herkes kendi riskini yönetiyor. Ben burada gidin kredi çekin, dolar alın, altın alın, Borsa İstanbul'a girin diyemem. Ama bir şekilde de enflasyondan kendinizi korumak zorundasınız ve yıllık size bankalar %20, %25 gibi cazip faizli paralar teklif ediyorken ve sizin resmi enflasyonunuz bile yıllık %64 küsürlerdeyken tabii ki de bunu yapan çokça benim tanıdığım vatandaş var. En azından öyle söyleyeyim. Benim tanıdığım birçok kişi kredi çekti. İsimlerini vermeyin burada. Altın alanlar, Borsa İstanbul'a girenler ve hiçbirinin de üzüldüğünü şu ana kadar görmedim son bir yıldır. Son bir yıldır borç alan hiç kimse üzülmedi. Borçla yatırım yapan hiçbir şirket ya da hiçbir kişi üzülmedi. Ha, gidip de saçma sapan hisseler, adını sanını bilmediğimiz, günlük işlem hacmi 5 milyon lira olan, bakın Kimseyi küçümsemiyorum ama bugün günlük işlem hacmi 5 milyon lira olan hisse demek, İstanbul'da 5 milyon TL'ye daire vermiyorlar size. Yani siz de bir zahmet, ayıp olacak, zahmet olacak ama o hissenin derinliğine bakın. Bu hissenin derinliğinde bugün ne kadarlık işlem hacmi olmuş bu hissede 5 milyon TL, 6 milyon TL ise o hisseye bulaşmayın tabii ki de. 200 milyon, 300 milyon, 500 milyon liralık işlem hacmi varsa o gün içerisinde okey, o hisse yatırım yapılabilir, alınıp satılabilir. Ama küçücük tahtalarda, tahtacıların, patronların ellerinde oyuncak olan hisse senetlerini alıyorsunuz. Sonra gelip diyorsunuz ki hocam özel yatırım danışmanlığı çalışabilir miyiz? Hayır, çalışamayız. Çünkü siz bana geliyorsunuz, elinizde saçma sapan adını sanını kimsenin bilmediği hisseler, kimsenin yüzüne bakmadığı hisseler. Sonra yatırım danışmanlığı çalışalım, istediğiniz ücreti verelim ama bizim hisselerimiz şöyle böyle. Kusura bakmayın, bu doğru bir yöntem değil ve ben hiç kimseye gidin borçlanın ya da kendi ana paranızla dandik dundik hisseler alın demiyorum. Genellikle Bist100 içerisinde çalışıyoruz. Bist100 içerisindeyseniz korkacak bir şey yok. Onun dışında evet, bir Borsa İstanbul BIST 100'de 8000 hedef puan beklentisi var seçime kadar. Çok iddialı. Birkaç ekonomist ve birkaç finans kuruluşu, tek tek saymayalım burada. Portföy yöneticileri 8000 puan olacak, 400 dolar veya 400 dolara yakın olacak Bist100 diye açıklamalarda bulundular. Bakalım bunun ne kadarı doğru olacak. Bunu net tutturabileceklerini sanmıyorum. 7600'de de çok ciddi satış gelebilir. 7800'de de. Temkinli gitmekte fayda var ve hiçbir şekilde %100 bir şekilde malda olmayın. Bakın şu an dolarda bekleyenler de son bir aydır hareketlenmelere gördüler. Ben 1-2 aydır dolar mantıklı, dolar mantıklı, TL'de duran paranızı lütfen normal dolar olarak tutun diyorum ve şu an kapalı çarşıda 19 liranın üstünden dolar TL paritesi değerlendiriliyor. Yatırım danışmanlığı yaptığım, yine çalıştığım insanlara sürekli olarak diyorum ki boşta duran TL'nizi, boşta duran sermayenizi lütfen TL olarak tutmayın, dolar olarak tutun. Genellikle bana şey diyorlar, ya ama hocam işte hisse alacağımız zaman sıkıntı yaşamayalım. Sıkıntı yaşayacağınız bir şey yok. Anında doları TL'ye çevirirsiniz. TL ile de hisse alabiliriz. O gün içerisinde bunu yapabiliriz yani. 2 gün beklememize gerek yok. Hisse bazlı da bugün konuşacak olursak Türk Hava Yolları'nın gayet iyi gittiğini, zaten bunu uzun zamandır konuşuyoruz. Turkcell'in yine uzun zamandır konuştuğumuz Ülker'in, onun dışında Alfa Solar Enerji'de yanlış anlaşılmalar oldu galiba. Ben 220 küsür liralı fiyat seviyelerinden girdim. 250 küsürlerden çıktım. Hızlı bir şekilde orada trade'lerimiz oldu Alfa Solar Enerji'de.
Şöyle yanlış anlayanlar olmuş. İşte nereden alıyorsunuz, nereden satıyorsunuz? Arkadaşlar zaten günlük olarak YouTube'da bunu yayınlamıyorum, yayınlamayacağım da. Ben aynı zamanda özel yatırım danışmanlığı yapıyorum ve oradaki arkadaşlara zaten bunları özel bir şekilde WhatsApp mesajlarından yayınlıyorum. Bununla ilgili çok fazla Instagram'da soru geliyor. Niye YouTube'da açıkça paylaşmıyorsun diye. Paylaşabilirim. Yüzdelik sistemle çalışmıyorum. Aylık 5500 lira önden ödeme alıyorum. Yüzdelik sistemle çalışmamamın sebebi de en büyük sebebi şu. Çünkü insanlar söz konusu para olduğunda çok fazla yalan söylüyorlar ve farklı farklı yerlere yatırım hesabı açıp işte bana 300 bin liram var deyip, bana 400 bin liram var deyip ama bunun kat kat fazlasını başka yerlerde hesap yönetebiliyorlar. Bunun da önüne geçmek açısından ben aylık önden 5500 lira ödeme alıyorum. 2023 yılı itibariyle tarife bu şekildedir. 30 gün boyunca yardımcı oluyorum. Eğer herhangi bir anormal durum olur ve işte karlılık durumu devam etmezse ikinci ay, üçüncü ay her neyse ücretsiz bir şekilde yatırım danışmanlığına devam edebiliyoruz. Yeter ki sabırlı bir şekilde çalışalım. Eğer 2-3 gün içerisinde kazanç beklentisiyle geliyorsanız gelmeyin. Hiçbir yatırım danışmanı yasal olarak eğer dolandırıcı değilse, eğer amacı sizin paranızı alıp çalıp gitmek değilse 2-3 gün içerisinde ya da 5-6 gün içerisinde garanti bir kazanç vaat edemez. Bunu ben de vaat etmiyorum zaten. Ortalama bir hisseyi 5 gün, 10 gün, 15 gün tutuyoruz. Değişiyor. O hisseye göre değişiyor. Ama gün içerisinde işte aldık, 10 dakika sonra sattık, 15 dakika sonra aldık, yarım saat sonra sattık gibi bir trade mantığımız bulunmuyor. Yani scalping yapmıyoruz. Eskiden scalping yapıyorduk. Şu anda piyasa scalping yapmak için bu kadar fazla insanla mümkün değil. Yani tek başınıza yapabilirsiniz. Hızlı bir şekilde al sat ama bu kadar fazla benim gibi müşteriniz varsa hepsine aynı anda bunu yaptırmanız doğru değil. Zaten yasal da değil. O yüzden bu şekilde çalışıyoruz. Sormak istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Borsa İstanbul'da pozitif seyir devam ediyor. Gram altıncılar ve gram gümüşçüler mutlu olabilirler. Bence bu yıl daha da mutlu olacaklar. Çünkü geçen sene gerçekten enflasyon altında bir getiri sağladı. Ons altın dediğim gibi merak etmeyin. Amerikan dolarının da bir enflasyonu var. Bunu unutmayın. Amerikan dolarının da enflasyonundan kaynaklı bu yıl içerisinde 2360 dolarlar görülebilir. Bu gayet de doğal bir rakamdır. Fakat ons altında bu yıl 3000 dolar ve 3000 dolar üstü. Bunlar aynı 2020 yılında 2500 dolar olacak diyen şarlatanlarla aynıdır. Böyle bir teknik temel fiyatlanma ons altın için yok. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.